Sana niye böyle torpili geçiyorlar?
O girince onu da temizlediler de sonra baktılar devlet memuru, saldılar bıraktılar, bir şey demediler.
Okumak güzel şey hoca.
Bak hele Şehmuz Ağa yanına kolay kolay adam almaz. Siz nasıl tanıştınız Şehmuz Ağa'yla?
Delikanlı. Buraya gel. Adın ne delikanlı?
Murat.
Yeğenim.
Yaralı birini gördün mü buralarda?
Yok abi, kimseyi görmedim.
Murat. Sağ olasın. Yerimi demedin ya. Senden bir şey istesem yapan mı? Sana bir numara vereceğim. Gidip arayacaksın. Aradığın kişiye burada olduğumu söyleyeceksin. Benim adım Şehmuz.
Gelin abi. Burada.
Şehmuz! Kardeşim Şehmuz! Çok şükür Allah'ıma yaşıyor, çabuk! Çabuk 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 çabuk! Çabuk! Çabuk çabuk çabuk!
Bana müsaade. Yemek için sağ olun.
Eyvallah baba, müsaade senin. Kimseye de karışma.
Sen merak etme.
Murat. Allah'a emanet kardeşim.
Eyvallah baba. Kardeş aramızdaki şu husumeti de bitirek ha.
Sen kimsin lan benim seninle husumetim olacak?
Lan mı?
Karışmayın siz. Geç. Geç.
Oğlum sen neye kafasını yaşıyorsun lan? Ha? Aynı gölün kurbağası hale ettik yapıyorsun amına koyayım. Başefendi. Ne oldu? Aç kapıyı.
Olmaz İhsan. Mahallede çoluk çocuk kadınlar var. Masum insanlara kıymak olur.
Cevat öldüğü sürece bu kan durmayacak. Cevat ölecek, dava bitecek.
Vallahi keşke o kadar kolay olsa. Fıratlar cezaevinde. Bu maç uzar beyler.
Böyle savunmada da beklemek olmaz ki.
Oraya koyduğumuz gençlerden yok mu bir haber?
Yok abi, kolluyorlar. Ah zaten bir çıksa var ya.
Hadi hayırlısı. Ya beyler, bugün cuma ha. Biraz hayır hasenattan bahsettik. Bu nedir böyle? İkram! Ne yaptın? Dağıttın mı koyunları?
He abi hallettim. İkisini yurda, diğer üçünü mahalleye dağıttım.
Hadi Allah kabul etsin.
Amin.
Öcal, biz de bir yurda gidelim. Bak kaç zamandır gidemedik ha.
Gidek kardeş.
Biz de bahçeye gidelim o zaman ha Duran?
Gidek kardeş, gidek.
İhsan sen de gel kardeş.
Yok abi, mahalleye geçeceğim. Çocukların başında kimse yok. Ne olur ne olmaz.
Hadi o zaman. Hadi.
Vay vay vay. Ne yapıyorsunuz babuşlar? Gel bakalım Yaz. Oo prensesler. Nasılsın?
İyiyim.
Çınar Efendi gel bakalım babuş.
Vay, vay, Dünya güzeline bak, dünya güzeli.
Ya genç kız olmuş bu.
Kocaman olmuşsun ya sen.
Ne yapıyorsun, iyi misin?
Çınar Bey. Gel bakalım yahu. At onu bana, at at at.
Oo.
Hop gel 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 gel. Ne yapıyorsun sen ya?
İyi, sen de ne yapıyorsun?
İyiyim ben de, seni görmeye geldim.
Şehmuz Bey hoş geldiniz. Kaç zamandır yoktunuz, çocuklar yolunuzu gözlüyordu.
Vallahi haklısınız müdür bey. İş güç işte, açtık arayı biraz. Nasılsınız?
Şükürler olsun, sizleri gördük daha iyi olduk.
Eyvallah.
Hadi afacanlarla bir oyun oynayalım.
Hadi. Oyun oynayalım mı?
Evet.
Hadi oynayalım. Gel, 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 gel.
Ne oynayalım çocuklar? Hadi bakalım. Yanıma otur şöyle. Aferin.
Öcal, kim ebe olacak?
Sen ol kardeş.
Hadi başlıyoruz. Yağ satarım, bal satarım. Usta bölmüş ben satarım. Çınar, ebe sensin. Yakala.
Koşuna koş oğlum.
Koş, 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 koş.
Otur bakalım.
Hop, oturdum. Koş, koş. Yağ satarım, bal satarım. Usta bölmüş ben satarım. Aferin sana. <laughs> Oğlum.
Aferin sana. Bak bak bak. Şermuz amca ne verecek?
Umut Bey, Bu sizin.
Teşekkür ederim. Al bakalım, afiyet olsun.
Buyurun.
Al bakalım oğlum.
Çınar, Bu da senin. Bu senin. Bu senin aslan parçası. Al bakalım. Bu benim küçük prensesimin. Bu da dünya güzelimin.
Maşallah bu sene mal para da etti.
Çok şükür.
Şükür.
Malımız ağaçta kalmadı ya kardeş. Çekleri de bir ödersek var ya kuş gibi olur.
Bu sene ödenir bir şey kalmaz.
İnşallah, inşallah.
Hoş geldiniz abi.
Hoş bulduk bacım. Seninki akıllanmadı mı daha hala?
Yok be abim, nerede? Daha beter oldu. Kumarı, borcu bıktırdı.
Asım.
Buyur abi.
Bacının eşi hala kumar oynuyormuş. Demek ki sözünü geçirememişsin Asım.
Sen rahat ol abi. Bu sefer sözümüzü iyi dinleyecek o.
Aman abi, benim size söylediğimi bilmesin, öldürür beni.
Sen rahat ol bacım. Öyle bir şey olmayacak. Sen hadi işine bak.
Allah razı olsun sizden abi.
Senden de bacım.
50 lira koyayım buna. Aha buna 50 lira. Açayım kardeş bak. Tamam.
Sakın ha! Kimse müdahale etmesin!
Ne oluyor ya? Kadın orada çalışsın. Sen de burada ya. Yok lan öyle bir dünya sana. Bir de kadını duyuyormuşsun ha. Kahpe seni. Koyun lan elini onu masaya. Koyun lan elini masaya onun. Koyun onu.
Kadını dövüyormuş. Bırakın elini.
Bu elini kırayım da sen ya önüne.
Adamın demek ki varmış suçu yani.
Biraz mecbur kaldım, hakkını helal et.
Boş ver be evlat. Biraz karın ağrısı çektim. Ama değdi o şerefsizin ölmesine.
Çay getiririm usta.
Aman ha. <laughs> Ya evlat, buradan bakınca tertemiz bir yüzün var. Ne oluyor da böyle birdenbire değişiveriyor?
Hayat işte usta. Deli de ediyor, veli de ediyor adamı.
Doğru dedim be evlat. Hayat işte. Ben içeri girince benim hanım 3-5 defa ziyaretime geldi. Ceza aldıktan sonra da ne arayanım oldu ne soranım. Bir kızım var, 6 yıldır yüzünü görmedim. Hayırlısıyla şuradan bir çıkayım, ilk işim onu bulmak.
İnşallah bulursun usta.
Sağ ol evlat. Sen anlat bakalım hikayeni. Anan baban kimlerdendir, kimdir, ne iş yaparlar?
Maşallah hanım, Allah zeval vermesin. Çok güçlüler. Memleket ellerinde. Sana bir şey diyeyim mi? Adamın arkasında böyle birileri oldu mu?